Aklımdan cümleler geçiyor videosu çekmek istiyorum. Benim yöntemim biraz ressamlarınkine benziyor. Ve içine ulaştığımda zihinde görmek istediğim gibi bir ya da ihtiyaç duyduğunuz gibi bir tablo oluşturabileceğimizi söylüyorum. İhtiyacımız varsa ihtiyacımız olanı oluşturabiliriz. Hayal gücü bu işe yarıyor. Bunu disiplinli olarak kullanmak çok çok yararlı olur. Bir sürü birçok kutu ilaç içmekten çok daha ucuz, kolay ve zararsız. Evet. Aklımdan cümleler geçiyor. Eckhart Tolle 25-26 yaşındayken birdenbire fark etmiş. Aklımdan cümleler geçiyor. Herhalde kafayı yedim diye düşünmüş. Yaklaşık bir sene kadar sonra ben de 27 yaşındayken bunu fark ettim. Aklımdan sürekli cümleler geçiyor. Allah'ım bu nedir böyle? Ciddi şekilde bir sorunum var herhalde diye düşündüm. Hatta eşimi bile eve çağırmıştım. O da <laughs> gayet sakin dedi ki benim de aklımdan sürekli cümleler geçiyor. Şu sokakta yürüyen insanlar, otobüste sessiz sakin oturan insanlar, her yerdeki insanlar sürekli olarak konuşmasalar da akıllarından cümleler geçiyor. Bu <laughs> bazen iyi, bazen de çok kötü. İyi şeyler geçiyorsa iyi. Ama rahatsız edici şeyler geçiyorsa tabii ki bu çok kötü. Peki bu akıldan cümleler geçmesi ve bu benim büyük icadım, Eckhart Tolle'un büyük icadı. Onun arkasından gittiğim için seviniyorum, bir pay çıkartıyorum kendime doğrusu. Çünkü çok değer verdiğim bir yazar. Bu büyük icat bize iyi olma konusunda nasıl imkanlar sağlar? Şöyle, eğer bir ruhsal sıkıntınız varsa o aklınızdan geçen cümleler çok rahatsız edici olur. Ya da hızı, inanılmaz bir hızla geçip sizi herhangi bir şey yapmaya tetikliyor ya da sizi normal davranış dışında tutuyor olabilir. Bu çektiğiniz stresle ilgili inanın bana aşağı yukarı herkes böyle bir şey hisseder. Hissetmiyoruz numarası hiç yapmasınlar. Herkes bazen aklındaki cümleler nedeniyle sıkışmış hareketleri istediği gibi değil, tutuk hisseder. Diğerleri ya da işte siz biraz fazla hissediyor olabilirsiniz. Bu önemli değil. Önemli olan iyileşmek ve iyileşmenin yolunu, yöntemini bulmak. Aklımdan cümleler geçiyor ve korkunç bir hızla geçiyor diyorsanız eğer, ben size bir banka hesabınız olsun, o anlarda kullanabilin diye bu videoyu çekiyorum. Pekala. Eğer bir demirden yüksek bir elektrik direği geçseydi tam ortanızdan, güçlü bir elektrik direği. Aslında ben bunu hayal ederken tren raylarındaki o kenarları yivli güçlü bir demir hayal ediyorum. Güçlü bir elektrik direği geçse tam ortanızdan, bir direk. Ne yaparsınız? Direğinize güvenirsiniz, öyle değil mi? Bu direk eğilmiyor. Çok güçlü, dimdik ve çok yüksek. Sizden çok yüksek. 6-7 metre belki. Bu direği hayal edin. Babamın küçükken küçük bir heykelciği vardı. Sarhoş balıkçı heykeli galiba onun adı. O bir kopya heykeldi. Bronzdan dökülmüş. Sarhoş bir adam heykele böyle asılıyor. Onu sonra ben internette arayıp bulmuştum. Sarhoş balıkçı heykeli o. Sarhoş balıkçı heykelindeki gibi bir direğe sarılmanızı istiyorum. Şimdi benimle birlikte aklınızdan tam ortanızdan bir büyük demir geçtiğini yukarıya doğru ve toprağın altında hayal etmenizi istiyorum. Onun sağlamlığını. Düşüncelerinizde olduğu gibi bırakın ve demirinizi hayal edin. Demiriniz çok güçlü ve sağlam. Asla eğilip bükülmez, kırılmaz. Ve hep öyle kalacak. Ve siz o demir ortanızdan geçiyor ama arkasına saklanabilirsiniz. O demiri hissedebilirsiniz. O demiri hissetmek için gözlerinizi kapatabilirsiniz. Demirinize zor anlarda sıkı sıkıya sarılabilirsiniz. Siz sarhoş olabilirsiniz ama demiriniz sarhoş olmaz. O hep öyle varlığını güçlü ve sağlam olarak devam ettirir.
Aklınızdan cümleler geçiyor korkusu ya da rahatsızlığı yaşıyorsanız eğer demirinizi hayal etmenizi ve ona güvenmenizi öneriyorum. Bu kesinlikle iyi gelecek. Hepinize sevgiler, sağlıklı, mutlu günler ve neşe diliyorum.